Gençler, Telali hocanızdan duydum, hepinizin sınavları mükemmelmiş. Evet hocam, ama üç kişi dışında hepimizin sınavı mükemmel. Kim lan o üç kişi? Film, Biber ve Limon. Bugün okula geri dönüyorlar. He, tamam. He, işte geldik okula. Şimdi gittiğimiz an ben o müdüre gününü göstermez miyim? Abi sakin ol, tamam. Hmm, Biber bana sakin ol deme. O müdüre gıcık oluyorum, gıcık. Var onu okuldan attırmazsam ne olayım? Onunla ilgili mükemmel planlarım var. Neyse, hadi çıkalım gençler. Herkese merhaba. Aa, sınav sonuçları mı açıklandı? Evet. Kim birinci bakalım? Ha? Lan bu listede bizim isimlerimiz yok. Siz kopya çektiniz ya, o yüzden sizi yazmadı herhalde müdür bey. Ah çaka. Yürüyün lan, gidiyoruz. Oğlum, müdür bizi niye yazmadı ya? Abi kopya çektik. Bir hafta uzaklaştırma verdi ya. Bak ben onu şey yaparsam, ben o müdürü bir gün görürsem yapacağım yapacaklarımı biliyorum. Ama tabii ki ilerleyen bölümlerde. <laughs> Şşt, çocuklar, bu videoya en az elli like bekliyorum. Atarsınız değil mi? Hoşça kalın.